Avramovski bir orta daha yaptı. Kafa direkten döndü. Şut ve gol! Uğrattı ancak hayır diyor Halil Umut Meler. Bu karambolde, bu kalabalıkta yaşananlar faul kararı geldi. Lukassen Kitsiou mücadelesinde. Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor. İlhan'dan kontrol. Kitsiou önünde. İlhan son çizgi içeri çeviriyor. Korcan! Parmaklarının ucuyla Korcan Çelikay. Köşe vuruşu kullanıldı içeriye doğru, kafa Kolovecios. Bir voley dışarıya. Bu ataktan yararlanamadı yine Uğur'la Kayserispor. Orada Atilla'yı gördü ama pas ulaşmadı. Lennon geliyor şimdi, Lennon attı geçti, yerde kaldı Pazdan. Kartı elinde, sarı kartı Halil Umut Meler'in. Sarıyı cebine soktu, kırmızıyı çıkardı. Pazdan'a kırmızı çıktı. on kişi Ankara Gücü. Şimdi Campagnaro, Lennon topu aldı. Aaron Lennon son anda Korcan. Korcan Çelikay. İlhan topu aldı. Avramovski koşuyor. İlhan kareye baktı. Vurdu Korcan. Yine Korcan. Korcan Çelikay. Sabah önünde rakibi çalıma attı, içeri girdi. Verdi pasını şimdi. Boka yerden dışarı gitti top. Ankara Gücü'nün tehlikeli geldiği an. İşaret geldi. Avramovski, kaleci Korcan. Korcan yine çıkardı. Orta geldi içeriye doğru. Karambol, sek top, şut Uğur'dan boşta kaldı İlhan. Ardından Yasir geldi, ani atak şansı Ankara Gücü adına. Şimdi Pencil bıraktı Lobjanidze'ye. Sava Lobjanidze gidiyor. Pencil bomboş, atamadı ona. Geride müdahale Lennon'dan geldi. Orta geldi içeriye. Kaleci Korcan boşta kaldı, Pedro Henrique. Sabovic doksan artı iki yaptı ortayı, kafa Sapunaru'dan kaleci Korcan. Pedro Henrique verdi pası. Ceza sahası Sapunaru çekti topu. Kitsiou geldi dokundu. Kalk diyor maçın hakemi Halil Umut Meler. Kıvırzic şimdi yerden şut, kaleci Korcan. Maglissa vuruşu yaptı. Korcan Çelikay. Hikmet Hoca kenarda, çizgide sarı kart geldi Hikmet Karaman'a. Maç bitti. Kayseri'de, Kadir Has'ta maç bitiyor. Gol yok maçta.